Selam millet, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ne sorarsanız ben de iyiyim. Bugün başlıktan da anlamışsınızdır. Başlık videoları yapıyorum bugün. Bir, bir videodan başka bir videosuna geçiyorum. Yani konseptimiz bu. Bilmeyen arkadaşlarımız vardır illaki. Bilmediyseniz diğer videomuza ulaşabilirsiniz. Kartlar bölümünde onu bırakacağım. Şimdi konumuza geçiyoruz. TikTok hayat hilesini deneyeceğim. Nasıl yani? Bir tane bardak alacağım. İçine su ekleyeceğim. Daha sonrasında bir tane mendille üzerini kapatacağım ve sonrasında bardağımızı ters çevireceğim. Bakalım su dökülecek mi, dökülmeyecek mi? Bu arada arkadaşlar her videonun başında size hatırlatacağım. Like atın. Like atmak önemli tabii ki de, videomuzu yükseltir ve çok kişiye göstermemizi sağlatır o like'lar. Like atmayı unutmayalım. Şimdi kameramızı şöyle bir yere bırakalım. Şimdi bardağımızı aldık arkadaşlar. Bardağımızı bırakıyoruz buraya. Bardağımızı dolu su edelim. Yalnız arkadaşlar suyu koyduğunuzda tamamıyla dudak payı kalmamalı. Dudak payı kalmayacak şekilde suyu boşaltınız arkadaşlar. Dudak payı kalır ise dille temas edemeyecek su ve kenarları boş kalacak. Böylelikle yan yaptığınızda ne olacak? Su dökülecek ve evin içerisi mahvolacak. Şu şekilde gösteriyorum. Aynen şu şekilde. Olmadı. Niye olmadı? Çünkü tamamıyla su eklemedik. Dökülene kadar su ekleyeceğiz. Oldu arkadaşlar. Biraz daha su ekledik. Şimdi şunu şöyle yaptığımızda uf, su çok güzel dağıldı bu arada. Tamamıyla etrafını kaplatalım. Şöyle yaptığımda havalı oluyor. Ben niye yaptığımda böyle salakça görünüyor. Şöyle. Evet. Çok çirkin bir görüntü elde ettik. Şunu şöyle yan yaptığımızda suyun dökülmemesi lazım. Dökülürse dökülmemeli işte. Bu kadar basit. Yan yapıyoruz. üç, iki, bir. Sadece birkaç tane damla düşüyor. İçerisi su dolu arkadaşlar. İnanmıyorsanız şöyle yapayım. Kaldırayım bunu. Şöyle parmağımı koyduğumda suyu görebilirsiniz zaten. Siz de evde deneyebilirsiniz. Hiçbir şekilde sihirbazlık gösterisi yok. Şu anda birisine içirmem lazım. Ay çok iğrenç. Evet. Birisine içireceğim bunu. Kime içireyim sizce? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir tane soru soracağım. Sorumu sormadan önce hatırlar iseniz az önce izlediğiniz videoda da söylemiştim. Her videoda hatırlatacağım diye. Video beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Video beğenmek çok önemli. Tabii kanala abone olmak daha da önemli. Kanala abone olursunuz zaten. Like da atın. Şimdi bir tane soru soracağım arkadaşlar. Sorumuz şu. Dışarıda çektiğimiz videolar mı daha iyi? Yoksa masa başında çektiğimiz videolar mı? Hangisinde daha çok eğleniyor iseniz yoruma yazarsanız beni sevindirmiş olursunuz. Çünkü ona göre videolar yapalım. Dışarıda seviyorsanız dışarıda videoları daha ağırlıklı çekeriz. Masa başında seviyorsanız onları daha ağırlıklı çekeriz. Yorumda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Evet millet, şu an geldik bu kısmımızın, yani benim düşüncem en eğlenceli kısmına geldik. Şimdi Sorucavap kısmına geldik. Diğer sorucavap kısmımızda tek bir soru sormuştuk. Burada iki üç tane soracağız. Her video genişlediğinde daha fazla sorucavap kısmımız olacak. O yüzden daha yeni yeni olduğu için pek fazla sizleri sıkmak istemiyorum. O yüzden videomuza geçiyoruz. Yalnız like atın arkadaşlar. Like atıp kanala abone olun. Videonun başında biliyorum bunu demem videoyu böyle sarsıyor ama like atmanız önemli benim için. Yani ne yapıyorsun?
Oturmuşuz öyle, ne yapalım ki?
Sana birkaç tane soru sormam lazım.
Buyur.
Bir tek zeki insanlar mı gözlük takar?
Yok, alakası yok bence.
Peki sen niye takıyorsun gözlük?
Ben mi? Bak ben nasıl taktım? Ben gece gündüz P U B G oynuyordum.
Evet.
Hastaneye gittim. Hocam bana böyle küçükçe harf gösteriyordu.
<laughs> Evet.
Bana diyordu Şahin o harfleri oku. Ben de göremiyordum. Diyordum hocam vallahi görmüyorum. Diyordu oğlum sen ne yapıyorsun? Sen ne yaptın bu göze?
<laughs>
Dedim hocam ne yapayım vallahi böyle. Yani arada bir telefonla oynuyordum. İki dakika geçmedi hemen kardeşim yanıma geldi. Dedi hocam vallahi yalan söylüyor. Gece gündüz P U B G oynuyor. <laughs>
Yalan söylememek iyi tabii ki de. Ben orada olsaydım
Sonra ona böyle bir kızdım. Öyle bir kızdım.
ben orada olsaydım derdim ki hocam sürekli ders çalışacağım içindir.
Efendim?
Ben orada olduğum.
Sen orada değildin ya.
Bir diğer soruma geçiyorum. İleride bir gün evlenir isen, evlenir isen, evlenmeyeceksen de evlenir isen eşini ne olarak kaydedersin?
Ah, ah, tamam. Olarak. Oğlumun anası.
Oğlumun anası.
<laughs> Peki kızın olursa?
Kızımın anası.
Peki top doğarsa?
<laughs>
Ya bütün ihtimalleri göz önünde bulundurmamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? Ben öyle biliyorum hani.
Hadi onu bir şekilde kaydederim lan.
Ben ne diye kaydederim biliyor musunuz? <laughs> F. <laughs>
<laughs>
Çünkü sürekli ortamlarda olduğumuz için düşünsenize böyle sevgilim kaydediyorum. Bir baktım bir tane.
Peki.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz son videomuzdu. Şu an kanallarda çıkan videolarımıza giderek diğer videolarımıza ulaşabilir ve bizleri daha fazla tanıyabilirsiniz diğer videolarımızda.
Aynen bak hemen şurada Instagram'ım gözüküyor değil mi? Burada gözüküyor galiba.
Tam oraya Instagram'ını koyduk. Aşağıya takip edebilirsiniz. Tam ben de attım kendimkini oraya. Beni de oradan takip edin arkadaşlar. Instagram'da merak ettiğiniz sorular varsa oradan sorabilirsiniz ki hiçbirini sormuyorsunuz. Ben adet olsun diye söylüyorum bunları. Yanında çıkan videolarımızı tıklayın. Buradan da kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.